Merhaba arkadaşlar, bugün menümüzde tavuk suyuna tarhana çorbası yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. 4 yemek kaşığı kadar tarhana, ortalama 1,5 litre kadar tavuk suyu, önceden haşladığımız tavuk suyu tabii ki de. Yarım yemek kaşığı kadar salça kullanacağım. 2 diş sarımsağımız var, tuzumuz var, zeytinyağımız var. Şimdi tarifimize geçelim. Zeytinyağımızı tenceremize alıyoruz. Ortalama yarım fincan kadar. Yarım yemek kaşığı salçamızı ekleyip hafif kavuracağız. Şimdi salçamızı kavurduk. Önceden haşladığımız tavuk suyunu ekleyelim. Bu arada tavuk suyu eklemek zorunda değilsiniz. Normal suyla da yapabilirsiniz ama gerçekten de tavuk suyu, et suyu tarhanada çok lezzetli oluyor. Onun için ben özellikle tavuk suyuyla yapıyorum. Şu an salçamızın erimesini ve suyun kaynamasını bekleyeceğiz. Evet, 4 yemek kaşığı tarhanamızın üstüne yavaş yavaş normal çeşme suyumuzu ekliyoruz. Karıştıra karıştıra. Bir yandan da suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Ortalama 2 su bardağı kadar su ekledim 4 yemek kaşığı tarhanaya ve şu an suyumuz kaynıyor. Üzerine ekleme yapacağız. Evet, şimdi su da güzelce erittik. Şu an yavaş yavaş kaynayan suyumuzun içine ekleme yapıyoruz. Ve sık sık karıştıracağız ki topaklama olmasın. Evet, topaklanmasını istemediğimiz için sık sık karıştırıyoruz. İsterseniz kaşıkla karıştırın, isterseniz aynı pudingdeki gibi hiç durmadan karıştıracağız ki topaklanma olmasın. Evet, tarhanamız yavaş yavaş kaynamaya başladı ve farkındaysanız kıvam da almaya başladı. Şimdi tuzunu ekliyorum. Tamamen damak tadınıza bağlı tuzu. Evet arkadaşlar, şimdi tarhanamız kaynıyor. Kıvamı çok güzel oldu. Size ufak bir püf noktası veriyorum. Tarhana kaynadıktan sonra özellikle sarımsağını doğrarsanız lezzeti daha da güzel oluyor. Sarımsak yoğunluğu ve kokusu daha da güzel geçiyor tarhanaya. Onu da ufak bir tüyo olarak verelim size.
Sarımsaktan sonra 1-2 dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatacağız ve tarhana çorbamız hazır olacak. Bu arada ben haşladığım tavuktan içine katıyorum ve çok lezzetli oluyor. Kimi zaman nohut katanlar oluyor, cin biber katanlar oluyor. O da ayrı bir lezzet katıyor ama ben şu an nohut katmak istemiyorum. Tavuk katacağım, haşladığım tavuktan. O da ayrı bir lezzet katıyor. Herkes katmak zorunda değil. Bu da ufak bir bilgi olsun.